Tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynayacağız. Evet arkadaşlar, çok uzun zaman oldu biliyorum. 9 ay oldu. Ama yapabileceğim bir şey yoktu. Bazı işlerim vardı. O olaylardan sonra sonunda YouTube'a geri dönebildim diyelim arkadaşlar. Evet, şu anda Ice Scream oynayacağız evet bugün. Ve ben bu oyunu bir defa oynamıştım. Bu arada çok acele ediyorum çünkü bu oyun biraz uzun sürüyor bitirmesi. Onun için kesmeye de uğraşmamak için biraz hızlı yapacağım. Hemen arkadaşlar, ben Ghost modda bitirmiştim oyunu. Şimdi normal modda bitireceğim arkadaşlar. Bu arada birilerinden izlemedim ilk başta yaptığımda. Son böyle kaçış yerlerinde falan olayı anlayamadım. Ondan sonra böyle şu son garaj kapıları falan filan vardı. Orayı açmak için bakmıştım YouTube'a. Sonra da oyunu bitirmiştim işte. Şimdi arkadaşlar burada çekmeceler var. Hemen böyle çekmeceler var. Evet. Şu iki çekmeceyi açtığınızda zaten alttakiler açılmıyor. Bir de şuradaki de oyuna yeni güncelleme geldi. Sadece bunlar açılabiliyor. Buradan ipi alıyorsunuz arkadaşlar. Ben ilk önce ipi alın bence. Şimdi yani bazenleri oyun kendi şey yaptırdığı zaman ipi aldırtmıyor. İlk önce pencereyi açmanız gerekiyor. Önce pencereyi açıyoruz arkadaşlar. Pencereyi açtıktan sonra gördüğünüz gibi bir çocuk geliyor. Ve bu çocuğu, evet, gördüğünüz gibi bir dondurmacı karşılıyor. Evet, bu dondurmacı da bizim ana karakterimiz zaten. Evet. <clears throat> Bu oyun pek korku oyunu sayılmaz ama işte gördüğünüz gibi şu anda çocuğu dondurdu ve içeri alacak. Şu anda amacımız da bu bizim zaten. O donmuş olan çocuğu, yani bu bizim arkadaşımız herhalde, onu kurtarmak. Şimdi arkadaşlar ipi alıyoruz burada gördüğünüz gibi. Sonra şurada bir çivi gibi bir şey var. Oraya bağlıyoruz arkadaşlar. Sonra da şurada bir gördüğünüz gibi bunu ister alın ister almayın ama ben alacağım yani. Paintball silahını boşu boşuna birazdan bulacağız. Onu boşu boşuna harcamamak için. Siz normalde kulübeye girmeniz lazım. Ben ilk başta girdiğim için sıkıntı olmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Bu arkadaş Granny'de olduğu gibi bizi kovalıyor. Onun için çok şey oluyor. Ve bunun bir kovalama müziği var tabi. Granny'de olduğu gibi bunun sesini şu anda duyamayız. Çünkü müziği kapattığımız anda, evet, şunu şuraya atalım hemen. Sonra gidip haritayı almamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi gidip buradan haritayı alalım. Evet, gördüğünüz gibi bazen, evet, şu anda haritayı takalım. Arkadaşlar burada yapmamız gerekenler şunlar. Sonrasında zaten bundan bir şekilde bunun bir şekilde bizim kovalamasını durdurup arabaya atlayıp haritada gitmemiz lazım bir yerlere.
Evet, şu anda gayet iyi durumdayız bence. Evet, ilk önce gideceğimiz yer arkadaşlar kafeterya. Tamam. Evet. <clears throat> İlk önce kafeteryaya gideceğiz arkadaşlar. Bu arada 3 dakika oldu. Biraz daha acele etmem lazım. Evet. Geldiğimizde üstte geçme butonu var zaten. Hemen geçelim. Şu anda arabada alacağımız bir şey yok burada. İlk önce buradan giriyoruz. Bu arada bakın gördüğünüz gibi arkada da doğabilir. Şu anda direkt bu kapıdan içeri dalmak istemiyorum. Arka tarafta gördüğünüz gibi böyle bir pencere var. Bunu bu arada en fazla böyle fake atabilirsiniz. Tek yapacağınız şey bu fake atmak için ona. Şimdi bunu bir de yani bunların içini tarıyorsunuz arkadaşlar. Bunların içinden size bir şey çıkması lazım. Böyle kağıt gibi bir şey, içinde numara yazıyor. Evet, geri geliyor. Böyle buna burada fake atacağız. Biraz uzun sürecek ama yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, geliyor mesela şu anda. Kaçalım. Sonra şuraya bakalım. Evet. Şu anda geliyor. Arkadaşlar bu arada normalde bir hakkımız oluyordu. Ay, normalde 3 hakkımız oluyordu arkadaşlar. Burada yeni güncelleme geldiğinde çoğu şey değişti. Yani artık bir hakkımız var. Onun için şu anda bizi görmedi. Evet, gelsin. Evet arkadaşlar geliyor. Biraz oyalanacağız burada ama. İlk önce yağı alalım. Yağı mı alsak? Bir saniye. Şu içeride bir şey vardı. İçeride de vardı. Arkadaşlar haritanın yani 5 tane galiba, 5 ya da 6 tane olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi çöpleri taradığınızda şurada 2 tane de var. Çöpleri taradığınızda böyle bir kağıt bulacaksınız. Bununla da bu kasayı açıp içindeki parayı alacaksınız ama şu anda şuradan alabiliyor muyum? Evet, alamıyorum onun için. Önce gidip şu evet, bir de burada şu yağı almanız lazım. Yağ işinizi görecek çünkü. Lazım olan araçlardan biri. Evet. Şu anda bu nerede hiçbir fikrim yok. Nereye gitti? Evet, buraya gitmiş. Buna bir fake atalım hemen hızlıca. Windows'dan giriyoruz, evet. Abi gel hemen buraya. Tamam, bu tarafa da gitsen olur. Sıkıntı yok. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Sonrasında şuradan gelip yine pencereden bir fake atmamız lazım. Evet, kafeteryada en az bir 5 dakika oldu. Yani 6. dakikaya gireceğiz. Onun için kafeteryayı biraz daha hızlı bitirmeye çalışacağım. Çünkü kafeteryada çok işimiz var. Bir de ezberlemeniz gereken bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Onu ezberlemezseniz olmuyor. Evet, hızlıca. Nerede bu? Gelsin. Evet. Böyle dümdüz gel.
Evet arkadaşlar, şu anda koşup burada biraz hızlı olmanız lazım çünkü fake atabilecek bir yeriniz yok. Hızlıca paraları alıp geri dönüyorsunuz. Evet, şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede abi şu anda? Ha, geliyor. Bu buradan kafeteryaya doğru giderken biz de arkasından şöyle tüysek mi? Evet, tam da oraya git diyecektim. Olsun, bu da olur. Bu da olur. Tamam. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen o buraya gelirken biz de şuradan tüyelim. Bizi bir rahat bırak artık. Bu adam bizi salmayacak belli. Biraz bizi rahat bırakması lazım. Abi ya, burada çok oyalandık. Cidden 8 dakika oldu burada. Gel artık şuraya. Şuradan içeri girelim arkadaşlar. Son kez şuradan şuna fake atıyoruz ve bitiyoruz. Gel abi. Kaçabiliriz. Şu anda kaçmamız lazım. Evet, kaçıyoruz şu anda. Hemen ikinci olayınız Playground olacak arkadaşlar. Şimdi Playground'a gidip bazı yapmamız gereken şeyler var. İlk önce bence paraları alın. Çünkü bunu bayıltmak için şuradan size bir şey verecek. Ama bu tabii hemen burada doğduğu için biraz sıkıntı çıkabiliyor. Hemen gelsin bu tarafa doğru. Evet, şu anda makineleri biraz makine işini yapmamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi benim yaptığım gibi yaparak buradan bir paintball silahı alıyorsunuz. Bahsettiğim paintball silahı. Sonra bunu ister bayıltın, ister başka şeyler yapın. Tamam. Şu anda paintball silahını atabiliriz şuraya. Yağ lazım bize. Bu tabii ki oradan sesi duyduğu için o taraftan gidecek. Biz de şu tünelden hemen kaçabiliriz. Hemen tünelden kaçalım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Çünkü çok uzuyor video. Evet. Bu tünele girip arkadaşlar buradan bunu açacağız herhalde. Evet, açtık. Bu arada bunun farklı modlarından istiyorsanız daha iki tane daha zorluğu var. Granny'deki olduğu gibi. Evet, buraya da bir şey daha getirmemiz lazım herhalde. Ben bunu yapmış mıydım ya? Arkadaşlar bu arada 2 gün önce bitirdim. Her şey tam aklımda değil. Onun için bir tur daha şöyle git. Bu arada bu aşağı falan eğilebiliyor. Onun için çok dikkatli gitmemiz lazım.
Hemen ayağa kalkıp koşacağız. Evet, şu anda burada değil. Tam şu tarafta gördüğünüz gibi şurada noktanın ucunda gözüküyordu ufacık. Şimdi bunu buraya çekip vurmamız lazım. Hemen koşuyoruz ve bu taraftan geldiğimiz arkadaşlar bu adam burada. Şu anda bizim işimiz bu adamla. Piş, piş, piş. Bak buraya, bak buraya, bak buraya. Abi görmüyor. Normalde hep görür ya. Dibine girdim artık. Daha ne yapayım? Gel artık. Aa, gelsene. Gel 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 gel. Bunu iyice geri çekelim ki bir daha gelemesin bizimle. Arkadaşlar tam şurada bayıltalım bunu. Tam buraya gelsin. Şimdi bizim başka yapabileceğimiz bir şey kaldı mı? Aynen. Tam kalmadı. Gel abi. Vuramadım. Abi. Acayip kolsuzum. Evet, vurdum. 3 mermimiz boşa gitti. Ama olsun. Şimdi gidip zaten paintball'da çok bayıltmanıza gerek de yok. Zaten hemen hızlıca fake atıp kaçabiliyorsunuz normal modda. Ama tabii extreme ve hard modda acayip işinize lazım olacak yani. Hemen şimdi burada bir şey yapmamız lazım. Böyle rastgele şeyleri indirip şu butona basıyorsunuz. Bir de şunu indirelim. Böyle rastgele bir şeyler denemeniz lazım. Üçünü de indirdim. Evet, gördüğünüz gibi böyle rastgele denediğinizde burası inecektir. Şimdi evet geldik. Şimdi buradan kaçıp şuraya giriyoruz. Duk. Buradaki amacımız neydi? Bir saniye. Evet burada evet. Ha, tamam. Şimdi burada bir ceket bulmamız lazım. Ceket. Böyle burada her yeri gezin. İlla ki bir yerde bulursunuz benim bulduğum gibi. Şimdi bu ceketin içinde bir anahtar var. Bu anahtar bize lazım olacak en iyi şeylerden biri. Çünkü oyunu bitirmemize çok yarar var. De kaybetmeyin bunu. Kaybederseniz zaten oyunun bitmesi imkansız olabilir. <clears throat> Evet, bizimki doğmuş her zamanki gibi. Şimdi gidip şu anahtarı atalım ve bir kez daha bayıltalım bunu. Bizim peşimizi bırakması için. Evet, şu anda gitmemiz gereken yerlerden biri de Stol arkadaşlar. Stol'a gidip buradan bir benzin bidonu alacağız. Evet, duyduğunuz gibi benzin bidonu alacağız. Burada mı diye bir bakalım. Burada zaten çıkması için iki yer var. Bir burada çıkıyor. Bir de tam olarak şurada çıkıyor. Evet. İki ihtimal var. Ya burada çıkar ya da gösterdiğim yerde. Evet. O taraftan geliyor. Biz de bu taraftan kaçalım.
Hemen playground, özür dilerim kafeteryaya bastığım için. Hemen playground'a basalım bir tane daha. Aa, evet, kafeteryada bir işimiz vardı, doğru. Doğru. Kafeteryada bir işlem vardı. Burada değil. He, buradaymış. Tamam, gelsin bu tarafa. Hemen buradan geliyoruz ve deminki yağ aldığımız tarafa geliyoruz. Burada bir, evet, gördüğünüz gibi sonda yazan isim Anthony. Yani farklı farklı isimler yazacak. Şu anda bize Anthony yazdı. Bizim gidip Anthony adlı bir kart bulmamız lazım. Onun için of, gel artık. Şimdi Anthony adlı bir kart bulacağız. Gidip kafeterya. Office key de bunun için bize lazımdı. Ofis anahtarı. Evet, şimdi gidip playground muydu? Parking doğru. Hemen parking'e gidelim. Parking'de ilk önce ofis işini mi yapsam? Hayır, ofis işini yapmayalım arkadaşlar, özür dilerim. Buradan hemen kafeteryaya gitmiştik zaten. Kafeteryadan sonra da, çok özür dilerim bu arada, buradan hemen playground'a gitmemiz lazım. Playground'a gittik tekrar. Dediğim gibi bir yerde benzin doldurmamız lazımdı. Hemen şu benzin bidonunu alalım. Çıkalım. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Amacımız burada. Hemen bu tarafa gireceğiz. Girelim hemen. Şuraya dümdüz gidiyoruz. Burada çıkma ihtimali yok. Zaten burayı yağlamıştık. Hatırlarsanız. Hemen şurayı açalım. Ve dümdüz gidelim. Burada çünkü şurayı, evet. Buradaydı değil mi? Evet, burada onu dolduracağız arkadaşlar. Şu öndeki gördüğünüz mavi daire dolana kadar. Aynen. Şu anda petrol şişemiz doldu. Bidon işte her neyse doldu. Şimdi bunu götürüp hızlıca şuradan halletmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde. Frosty'ye gittik. Şu anda koşarak geldik. Evet. Nereye gidecektik biz? Parking miydi? Evet, parking. Bu sefer parking, evet. Şimdi ilk işimiz bize arabanın yerini açmak. Arabanın yerinde hemen çok yakınımızda zaten. Hemen arabanın yerine gidelim.
Arabanın yeri şurası abi. Şurayı açalım hemen. Şu demirleri vurmaya dikkat edin. Vurmamaya çalışın. Evet. Açtık şu anda arabayı. O düğmeyi vuracaktınız bu arada. O düğmeyi vurduktan sonra zaten okey. Şu anda arabayı dolduralım. Arabayı böyle karşıya bakarak doldurmanız daha mantıklı. Çünkü bu dondurmacıyı görebiliyorsunuz. Evet. Şurada durup çıkalım arabadan. Neydi? Anthony'ydi galiba o isim. Evet, Anthony. Bizimki buradan çıkmış. Ben şu anda arabayla gitmek istemiyorum ama arabayla mı gitsem? Hadi arabayla gidelim. Evet. Arabayla işimiz buydu zaten. İşimizi hallettik hemen hızlıca zaten. Şurada mıydı? Neredeydi? Ha, burada. Evet, ofis şu anda burada. Üst kata çıkıp zaten böyle bir yer gördüğünüzde ofise gelmişsiniz demektir. Hemen ofise girelim. Aa, burada neresiydi? Neresiydi? Ha, burası. Burada evet, böyle ID kartlar var. Evet, bizimki Anthony'ydi. Anthony'yi hemen alalım. Çık çık çık. Evet, şu anda burada işimiz bitti. Hemen gördüğünüz gibi orada gördüğünüz logoya gidiyoruz. Kafeterya yani. Hemen koştura koştura gidelim. Kafeterya. Zaten çok zor bir işte değil. Hani açıkçası. Bizimki inşallah buralarda değildir. Evet, kafeterya. Hemen koşturalım. Bu arada çok uzun olduğunu biliyorum. Belki biraz bir yerleri keserim. Bazı yerleri. Normal modda da böyle bitiriyoruz işte. İşte kim bilir hard modda nereye kadar geleceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir şey var. Bunu gelip buraya okuttuğunuzda açılıyor zaten. Kapılar. Normalde açılmıyor bu arada. Şimdi buraya okuttuğumuz için her yer açılmış oluyor. Bizimki de tabii ki durulma olduğu yerde. Her türlü bizim yanımıza geleceği için. Hemen şuradan basalım.
Bu tarafa gidecektik. Evet, buraya. Buralarda evet, şu anahtarı almanız lazım. Üzerinde numarada gördüğünüz gibi parkingde hatırlarsanız numaralar yazıyordu. Oradan aklınıza gelsin. Şimdi parkingde numara arayacağız abi. Hemen özür, Playground'da işimiz var mıydı? Evet, Playground'da onu almıştık. Bunu tamam. Şu anda bizim parking'e gitmemiz lazım. Tekrar. Son işimiz parkingde kaldı arkadaşlar. Hemen hızlıca parkinge gidelim. Geldik. Bizimki ne tarafta hiç bilmiyorum ama inşallah arkamızda değildir. Tam değilmiş. Şu anda şurada yukarıda numaralar yazıyor. 217, 218 böyle böyle gidiyor. Bizim 235'i bulmamız lazım. 239, 238, 30, 230. Özbillah gelmiş. Hemen kaçalım. Evet, gelmiş. Ödüm patladı bir tık. Evet, şu anda 235 neresi oluyor? Ha, burası. Hemen kaldıracağız. Almamız gereken bir şey var. Pliers. Evet, bu şeyi alacağız. Bir şey yok değil mi? Hemen bizim gitmemiz yer şu anda. Yo, bir yere gitmeyeceğiz. İşimiz parkingde. Arabayla mı gidelim? Arabaya gerek duymuyorum. Kovalıyor mu bizi? Evet, kovalıyor. Paintball silahıyla bir bayıltalım bence bunu. Peşimize takılması çünkü işimiz biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Gel buraya. Bayıl. Bayıldı. Evet arkadaşlar, şu anda son yapacağımız iki iş kaldı. Rod uyanana kadar o işi de hallederiz zaten. Son işte arabaya atlayıp yine geri mahallemize dönüp oyunu bitirmek olacak. Hemen hızlıca şuraya geldik. Buradan geldiğimizde evet, şu anda arabayla burayı açmamızın nedeni bu. Burayı açıyoruz, hiçbir anahtar lazım olmuyor zaten. Şöyle alttan hızlıca geçerek şurada bir kesme yeri var. Burayı hemen bununla kesip burayı açıyoruz. Ve aşağı atladığımızda hemen şu merdiveni açın ki yetişebilirsiniz. Rod falan geldiğinde. Şu dolaplardı galiba. Evet, bu dolabı açıp gördüğünüz gibi burada bir kafes anahtarı var. Evet. Kafes anahtarını alıp hemen çıkın. Yoksa Rod gelip sizi öldürür. Hemen çıkın buradan.
Koşun abi. Buradan geldik mi? Bir de son olarak işimiz. Evet. Bildiğiniz gibi arabayı atlayıp topuk. Bizimki uyanmış. İnşallah bize zorluk çıkarmaz diyecektim. Neyse biz bunu bir tur daha silahla vururuz. Hadi be kardeşim. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hemen şuradan topuk yapalım. Şuradan gelip paintball silahı vuralım. Geberdi. Hemen kapıyı kapatıp son kez. Ha evet. Anahtarı tabii ki elinize alın ve öyle basın. Yoksa kabul etmez. Anahtar almak da biraz zor. Hatta bayağı zor. Aldım. Ve burada basarak son işimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun bu kadar basit ama sadece biraz zaman alıyor. Yoksa şu kaçma işini, fake'leri falan yapmasanız en az bir 15 dakika falan sürer. Bunun speedrun'ı veya başka tür oyunların, bu yayının bu arada çok fazla korku oyunu var. Onun için daha bunların devamını oynayayım mı diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun aradan sonra çok güzel bir beğeni rekoru bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kaçtık. Evet, oyunun sonunda böyle şekilde arkadaşımız herhalde bize böyle bir blender veriyor. Nedenini bilmiyorum. İşte gitgide gizem açılacak herhalde. Böyle bir blender veriyor ve oyun bitiyor. Arkadaşlar oyunu umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Şu güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bu oyunun eğer sol alt köşede şöyle göstereyim. İkisini de oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.